Açılış yapsanıza.
For Christmas is you.
Burada mı? Christmas, Christmas, Christmas. Zıplıyoruz ve ne yapıyoruz? Kazanan devam eder.
İzle.
İzle al.
Hadi Ozan'la biz başlıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3.
Hadi çekil. Ha dur şey. Ha? Allah razı olsun.
Ne oldu?
Dostluk kazandı kardeşim. Tebrik ederim.
Yok mu kazanan?
Durun bir dakika.
Kardeşim düşüyordu.
Al.
Dur bir dakika. Şu kim bu?
Hayır.
Çık.
Seni çık oradan.
Git buradan.
Hayır hayır. Zıpla zıpla.
Ay, ben ikinci değilim. Ben
Çok şişmanım.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Sen ittiriyorsun beni. 3 tane kağıt ileriye ittiriyorsun beni.
Kötü olan kazandı.
Kağıt yırtılmış.
Hepsi yırtıldı şuradaki de.
İstemez.
Gel kızım geri.
Ne oldu lan?
Voltaj düştü.
Tamam.
3.
1.
Ha.
Olur.
O da olur.
3, 2, 1, başla.
Başla.
Selam.
Merhaba bebek. Tanışabilir miyiz? Çık.
Ne yaptın? Görmüyorum ben.
Aşkım çık, aşkım çık, aşkım çık, aşkım.
Bak bak.
Ben de anlamadım ki. Ay.
Neye bakıyorsun?
Çekme.
Kim
Çekme.
Neye bakıyorsun?
yendi? Ama ben kimin yendiğini göremedim.
Kaybettik. Kaybettik.
Seyirciler, İstanbul'da şu anda bir deprem oluyor. Dakika dakika size aktarıyoruz.
Ay tansiyonum düştü bir saniye.
Ne oluyor?
Çok sağ olsun be.
Anlatır
Farkı. Burada bir ödül var. Sürünerek ellerini kullanma.
Ayıp ama ya.
Ödül maması.
Hak ederlerse yerler.
Vücuduyla sürünecekler.
Böyle bekliyor. Diyeceğim Ali boyuz ben geriden başlıyorum böyle olursa.
1, 2,
3.
Bu çıkan sesler ne?
Ali kolu gözü osurdu mu sen? Ya bir şey Ali gaz veriyor ya. Ben de diyorum nasıl hızlı gidiyor.
Hala gülüyor. Yemeğin üzerine sen sallanıyorsun tahterevalli gibi.
1 başla.
Ya şimdi sana. Anlarsın sen şimdi.
Öleceksin, öleceksin, kalk tamam.
Tamam hadi kızlar yapsın şimdi.
Kızlar hazır mısınız?
Hazır mısınız?
He? Gelin.
3, 2, 1.
Başla.
Son kulvardan Şah Batur geliyor. Gül Batur peşine.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci. Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur.
Açık oyunlar bu.
Ulan umanın içeride yersin.
Bir şey diyeceğim, Özlem aç gelmiş herhalde.
Suyun belli.
Özlem Türkiye'de mi yaşıyorsun? Aşkım biraz gitsen mi?
Gidemedim ki. Çok denedim.
Çok zor bu arada.
Gidemedim.
Ben hiç gidemiyorum.
Ben yağlıyım ya biraz, o yüzden herhalde.
Acı çektim her yerde.
Ben yağdan gelebildim oraya.
3, 2, 1, başla. Dur, değişik bir taktik geliyor.
Dur, tut onu.
Değişik. Ya bir şey diyeceğim, bu oyun böyle bir şey değil ama böyle bir şey değil.
Tamam alırız.
Evrim teorisinin gerçek değilsin be.
Bir şey diyeceğim, Özlem'e yemek hazırlayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seneler.
Hala bana bir yemek. Aç kaldım.
Umarım beğenirsiniz.
Bye.